Herkese selamlar dostlarım. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün Binance'ın portakal patlatma oyununu anlatacağım size. Bakın görselde de görüyorsunuz bir portakal patlamış. İçinden kuponlar, coinler, ödüller çıkmış. Binance bin dolara kadar ödül kazanabileceğimizi söylüyor. Tabii ki herkes bir dolar kazanmayacak. Kimileri üç dolar, kimileri beş dolar kazanacak. Ama yine de eğlenceli bir oyun. Size bununla ilgili de bir video çekmek istedim. Ne kadar kazanırsak o kadar kârdır. Fazla vakit kaybetmeden videomuza geçelim. Dostlarım ben Monte Kripto Kontu YouTube'da sizler için kripto paralar ile ilgili içerikler oluşturuyorum. Bu tarz içerikler hoşunuza gidiyorsa kanala abone olup bildirimleri açabilirsiniz. Bugünkü konumuz Binance'ın yeni bir oyunu. Bu oyuna nasıl katılabiliriz? Adım adım bunları anlatacağım. Şimdi sizde bu oyunun sayfası direkt gelmeyecek. O yüzden sizden ricam videoyu sonuna kadar dikkatli izlemeniz. Çünkü bu oyunun sayfasına katılabilmeniz için önemli bir görsel söyleyeceğim. Ve bu görseli grubumuzdan alırsanız arkadaşlar diğer arkadaşlara yardımcı olmuş olursunuz. Şimdi arkadaşlar üç tane ayrı görev var. Oyun oynamak, mücadeleye katılmak ve arkadaşlarınızı davet etmek. üç ayrı kategoride arkadaşlar ödül kısımları var. Şimdi burada dikkat etmeniz gereken şey şu. Her üç puan topladığımız zaman oyuna katılabiliyoruz. Eğer oyunu tamamlarsanız bir puan kazanabiliyorsunuz. Mücadeleye katılırsanız iki puan kazanabiliyorsunuz. Bir arkadaşınıza refere olduğunuz zaman da üç puan kazanabiliyorsunuz. Şimdi ben en aşağıdaki seçenekten başlayacağım. Çünkü oyuna girmek için bir tane referans sayfasına ihtiyacınız var. Go'ya tıklayın. Ardından Share Q R koda tıklıyorsunuz. Karşınıza böyle bir ekran çıkıyor arkadaşlar. Bunun ekran kodunu alın. Bakın benim referral I D'm var, bir de Q R kodum var aşağıda. Ardından Monte Kripto Kontu duyuru kanalına geldim. Arkadaşlar bizim Binance Portakal Patlatma Oyunu adında gönderimiz olacak. Bu gönderinin altına ref görselinizi paylaşabilirsiniz. Siz de oyuna girerken herhangi bir arkadaşınızın ref görselini indirin arkadaşlar. Ben kendi referans görselimi paylaşmayacağım. Sebebi de başka arkadaşların referans koduyla girin, birbirinize kazandırın diye. Peki oyuna nasıl giriyoruz? Arkadaşlar Binance'ı açtığım zaman sağ üstte bakın bir tane kare işareti var. Buna tıklıyorum. Tıkladıktan sonra Q R kod okutma çıktı. Bakın sağ aşağıda foto var. Buna tıklıyorum.
Ve arkadaşlar fotoğraf galerimden gruptan indirdiğim bir kişinin Q R kodunun referans kısmını giriyorum. Bakın oyun bu şekilde açılıyor. Oyun başka şekilde açılmıyor arkadaşlar. Ardından ben görevleri tamamladığım zaman bana referans olan kişi üç puan kazanacak ve direkt olarak bir çekiliş yapabilecek. Her üç puan topladığında bir çekiliş yapabiliyorsunuz. Şimdi gelin oyunu oynama kısmını gösterelim. Bu arada izlediğiniz videoda ödüllü bir videodur. Videoyu beğenen, yorum bırakan ve kanala abone olan bir kişi iki yüz elli T L kazanıyor dostlarım. Kazanan da bir sonraki videonun sabit yorumunda açıklıyoruz. İlk olarak oyunu oynamayı gösterelim. Go diyorum. Get Start'a bastım. Özünde arkadaşlar iki bin kırk sekiz benzeri bir oyun. Aynı mesela mavileri birleştirince mora dönüşüyor. İki tane mavi birleştirdim mor. İki tane mor birleşince işte farklı bir meyveye dönüşüyor. O yüzden küçüklüklerine göre arkadaşlar bunları yerlere atmanız gerekiyor. Bakın yeşil oluştu. Şimdi ikinci kısımdan kazanabilmeniz için burada beş yüz puan tamamlamış olmanız gerekiyor. O yüzden oyunu arkadaşlar oynayabilirsiniz. Aynı Tetris gibi dolana kadar oynuyoruz. Benzer ağırlıkları yan yana getirmemiz gerekiyor özünde. Bakın kivi oluştu. Ve ne dedik? Portakal. En son portakala ulaşmamız gerekiyor. Bakın arkadaşlar portakalı elde ettim mesela. dört yüz yirmi altı puana ulaştım. Ve arkadaşlar altı yüz kırk iki puanla oyunu tamamladım. Oyunu tamamlamış olmanız gerekiyor. Geri geliyorum. Bakın bir puan kazanmış oldum. Dostlarım ikinci kısımda iki puan kazanabileceğiz. Mücadeleye katılmak için sıfır nokta beş dolarlık ödeme yapmış olmamız gerekiyor. Belki de bu oyun havuzuna ekleniyordur. Net bir açıklama yok bununla ilgili. Burası tamamen size kalmış arkadaşlar. Katılıp katılmamak, sıfır nokta beş dolar ödeyip ödememek tamamen size kalmış. Üçüncü kısımla da ilerlerseniz bu kısma gerek kalmadan devam edebilirsiniz. Ben videoda göstermek için sıfır nokta beş doları ödüyorum. Çünkü karşılığında daha basit bir ödül de kazanabilirim. Net bir durum yok. Evet arkadaşlar bakın o görevi de tamamladım. Şu an üç puanım var. Bir çekiliş yapabiliyorum. Üçüncü kısmı da gösterelim. Burada da geleceksiniz. Az önce de gösterdiğim gibi share Q R koda tıklayacaksınız. Buranın ekran fotoğrafını alacaksınız. Ardından Monte Kripto Kontu duyuru Telegram grubunda Binance Portakal Patlatma Oyunu gönderisinin altında paylaşacaksınız. Arkadaşlar birden fazla paylaşım yapanlar banlanır. Bilginiz olsun. Bizim duyuru kanalımız arkadaşlar izlediğiniz videonun açıklama kısmında görebilirsiniz. Buna tıkladığınız zaman otomatik olarak açılır. Şimdi bir çekiliş yapalım. Bir draw'a basıyorum. Bakalım hediye olarak ne gelecek. Arkadaşlar deneme yapmam amacıyla Binance biriktirme hesabıma beş yüz B U S D çıktı. Arkadaşlar bu e, deneme amaçlı. Yani bu bir kazanç sağlamam değil. Borsayı öğrenmem için bana verilmiş bir deneme parası. yirmi dört saat içinde hesabıma yatacakmış. Okey dedim. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkür ederim. Duyuru kanalımıza mutlaka katılın. Sizler için faydalı içerikleri burada paylaşıyoruz. Instagram hesabım. Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Aklınıza takılan her şeyi izlediğiniz videonun açıklama kısmında sorabilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.